Of ya, hiçbir bebeğim yok. Ay merhaba, merhaba Eylül galiba. Merhaba, burada yetim çocuk var galiba.
Dur.
Ben evlatlık almaya geldim. Evet, verebiliriz ama biraz yaramaz. He, olsun, bir şey olmaz.
Ne, ben yaramaz değilmişim birazcık ama.
Eylül'cüğüm. Eylül, kızım gel bakayım buraya.
Ben miydim?
Ama gel, seni evlatlık almaya geldiler.
He, tamam hemen deli oldum. Ama dışarıdayım şu an. Hemen deli oldum.
Hadi.
Ne oldu? Dur öğretmenim. Ne oldu?
Hadi koş koş.
Ya öğretmenim sen nasıl oturdun da?
Merhaba Eylül, ben seni evlatlık almaya geldim.
Tamam.
Hadi gel. Bak şurada bir tane araba satılıyordu. Gel onu alalım.
Tamam.
Ben çok zengin birisiyim, tamam mı?
Tamam.
Benimle istediğini yapabilirsin.
Tamam. Burada neresi?
Burası mı dünya? Sen hiç dünyaya gelmedin mi? Görmedin mi sen kızım?
Hı.
Tövbe tövbe. Bin arabama.
Atana bile mi?
Arkana bin hadi.
Buraya bin.
Arkada yer yok. Arkada yer yok kızım.
Şuraya nasıl oturuyor?
Öne bin öne. Öne bin öne. Öne binsene.
Tamam anne. Dur. Anne.
Tövbe tövbe kızım, binsene.
<laughs>
Bindin mi?
Anne. Nasıl sen? Oo. Sonra sen uyurken saat 11'de şey yapmışsın. Anne ne oluyor?
Pardon, arabaya biraz ehliyetimi bakkaldan aldım da o yüzden.
Nasıl bakkalda?
Ya ehliyet kursu bulamadım. Burada çok uzak yerler var. Ben de buraya aldım. Bekle.
Anne ben burada mamamın
Bu evi satın aldım. Güzel ev mi?
Tutu'da anne havuzu var mı?
Havuz yok.
Niye?
Ama YouTube plaketi var.
Nerede?
YouTube plaketi var bildiğin. Hadi.
Atladı kapı.
He, o ev değil, o ev değil. Gel. Buradaki ev.
Neredesin?
Burada, burada. Arabamı park ettiğim ev. Güzel değil mi ev?
Bakın. Uuu duda. Duda.
Gel buraya.
Sen şu.
Yok. Gel bakayım. Gel.
Neredesin?
Gel.
Hangi sırada? Ha, burada.
Eylül. Eylül. Kızım dur yerine.
Ne dedi anne?
Sen hiç hareket etmiyor musun? Hiç durmuyor musun ya? Gel.
Öğretmenim hiç beni tutamıyor bir yere.
Hadi gir.
Arkadaşlarım öğretmeni götürdü de.
Bak burada YouTube plaketi var.
Oturdu.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne çok çok havası.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Anne bu.
Ben de biraz çalışayım ya. Oo. Oh. Oyun oynuyorum. Aa, ben Minecraft seviyorum. Dur Minecraft'a gireyim. Aa, gelmesin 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 zombiler. Hayır hayır hayır, istemiyorum ben. Hayır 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 hayır. No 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 asla. Geliyorlar. Allah Allah. Birisi sanki bir eksiklik var. Ha, Eylül. Eylül kızım neredesin? Eylül. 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 Eyvah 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 eyvah. Eylül. Eylül. Eylül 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 Eylül.
Götür anne.
Anne! Sesi geliyor. Aa! Arabam yok, arabam. Sakın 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 sakın. Hayır hayır hayır. Hayır. Olamaz.
Anne, hani sen bu adamı öğrendin ya, ben öğrettim bu adamı.
Ben senin var ya. Bak.
Anne götür.
Gel, gel buraya bakayım. Sen cezalısın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve arkadaşımla beraber bir oyun oynadık, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi Zeynep?
Evet.
Evet.
Eylül dedi bana.
<laughs> İsmimizi öylesine yazdık arkadaşlar. Çok aldırmayın. Şimdi başka bir video çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Eylül?
Hehe.
<laughs> Diyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.